Ondan sonra ya. Aha, adamdan bahsederken karşımıza çıktı. Çetin. Kardeş, iyisin değil mi?
Ben iyiyim ya. İyiyim de asıl siz nasılsınız? Bu şerefsizler size bir şey yapmadı değil mi?
<laughs> Yok lan, ne ölecekler? Biz onları böyle enselerinden tuttuğumuz gibi yemeyeyim mi, yemeyeyim mi bir patakladık. Vallahi görmen lazım ha.
Ey ya, gönlümün pabucunu görmen lazımdı. Ayakkabıyı adamın alnının çatına diye böyle çat diye vurdu.
Çat.
Ağızlarının payını almışlardır yani kardeşim. Sen için rahat tut, bir daha da gelemezler, merak etme.
Biraz garip olacak ama ben hepinize çok teşekkür ederim. Beni öyle büyük bir beladan kurtardınız ki hakkınızı helal edin.
Helal olsun. Laf olmaz birader. Artık sen de kasabanın bir çocuğusun. Biz öyle kasabanın çocuklarını kurda çakala yedirmeyiz.
Nasıl ya? Biz şimdi baya baya barıştık mı yani şimdi? Ha? <laughs> Yani siz beni az buz kovalamadınız da <laughs> o yüzden.
Barıştık tabii la. Adeta dargınlık bitti, buzlar eridi dercesine.
Barıştık, barıştık. Biz senin içindeki iyiliği gördük aslanım. Barıştık.
Aa, ne yapıyorsun kanka? Kanka ne yapıyorsun? Her yerim acıyor ya.
Bundan sonra senin canını yerik, canını. He?
Beyler bir dakika ama durun bir ya. Dövüyorsunuz mu, seviyorsunuz mu belli değil. Her yerim acıyor zaten.
Alışacaksın kardeşim, buna da alışacaksın. Bizim sevmemiz de böyle, ne yapalım?
Eyvah.
Şimdi hep beraber bir çaya gitmez mi? Ha?
Tabii hayır.
Hadi.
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 Nasıl ya? Ben de mi geliyorum?
Tabii sen de. Bundan sonra sen de bizim bir kardeşimizsin. Yürü.
<laughs> Allah Allah.
Yengem diyor ya.
Selami Allah aşkına gel şu ayakkabını bulalım.
Ya hallederek Ben de mi diyor?
Böyle utanıyorum ya. Ben de utanıyorum ya.